Bize ne ya, neredeyse neredeler? Onu mu tasa edeceğiz şimdi?
Murat'a bir şey mi oldu acaba?
Hayda.
Hastaneye hastaneye götürmesinler bunu.
Ya sen ne pimpirikli şeymişsin. Nereden çıkardın şimdi bunları?
Bu saatte çocukla nerede olacaklar? Evde de yoklar. Bunlar kesin üşüttüler o çocuğu. Bakamadılar o çocuğa. Düştü bir yerine bir şey mi oldu acaba?
Oho. İşimiz var vallahi senin ha.
Salih. Ben Rahmi'yi arayacağım.
Derdin anlaşıldı. Kocanın sesini duymak için çocuğu bahane ediyorsun.
Saçmalama.
Ya ara dediğim zaman aramadın, durdun durdun bu saatte. E şimdi bir laf işiteceksin, sinirin bozulacak.
Umurumda bile değil. Çocuğumu merak ediyorum ben.
Aman bana ne ya? Ne yaparsan yap.
Alo?
Murat'a ne oldu?
Hiç.
Doğru söyle, ne oldu Murat'a?
Hiçbir şey olmadı.
Niye açmıyorsunuz telefonları?
Sen misin o ikide bir de arayıp konuşmadan kapatan? Utanmadan rahatsız ediyorsun bir de.
Rahmi, Murat'ı ver, konuşmak istiyorum.
Hangi yüzle konuşacaksın? Hangi yüzle konuşacaksın oğlumla? Söyleyecek bir lafın kaldı mı ona?
Çok özledim onu. Ver bir sesini duyayım lütfen.
Veremem, uyuyor.
Annem mi?
Yalan söylüyorsun. Evden aradım, yoktunuz.
İzmir'deyiz çünkü. Savcı Meryem ablayla beni ifade vermek için çağırdı. Seni de çağırdı ama senden bize hayır yok. Sen kendi alemindesin. Kendinden başka hiç kimseyi düşünmüyorsun sen, hiç kimseyi.
Murat'ı ver lütfen.
Biz de seni düşünmüyoruz artık. Şeytan görsün yüzünü.
Murat'ı ver diyorum sana Rahmi.
Vermem diyorum ben de.
Çok özledim onu lütfen. Allah'ın aşkına. Yalvarıyorum Rahmi. Ver bir sesini duyayım. Evde bulamayınca çok korktum. Bir şey oldu zannettim.
Şimdi mi kıymete bindi? Şimdi mi ha? Bırakıp giderken aklın neredeydi?
Allah aşkına yalvarıyorum sana. Burnumda tütüyor lütfen.
Konuşacak mı anneyle?
Anne?
Nasılsın bir tanem, iyi misin?
Anne neredesin?
Antalya'ya geldim ben anneannenin yanına. Ziyarete.
Beni niye almadın yanına?
Hasta o bir tanem. Hasta olduğu için.
Yalan söylüyorsun, sen bizi bıraktın yine.
Niye öyle mi söylüyorlar sana orada?
Kimse bana bir şey demiyor, merak ediyorum ben seni.
Etme. Burada işim bitsin, bir an önce gelip alacağım seni, tamam mı?
Ya gelmezsen? Anne. Anne ağlama.
Çok özledim seni.
Ne olur ağlama.
Tamam. Yeter, ağlama. Ağlatma çocuğumu da.
Rahmi burnumda tütüyor kokusu. Ver biraz daha konuşayım lütfen. Doyamadım lütfen.
Uyuyor şimdi, yorgun. Sonra konuşuruz, sonra.
Konuşturmazsın bir daha, açmazsın telefonlarımı.
Konuştururum, konuştururum. Hadi, hadi güle güle, hadi. Hadi yat oğlum, kapat gözünü, hadi. Yatayım ben de yanına.
İyi miymiş? E sesini duydun işte, daha niye ağlıyorsun hala? Neredelermiş?
İzmir'e gitmişler.
Millet havasında geziyor, sen de burada hala hazırlıyorsun.
Ne gezmesi be sen de? Ne gezmesi? Savcılıktan çağırmışlar.
Savcılıktan mı? Niye?
Görümcemin bir davası var. Onun için.
Ne davası?
Uzun hikaye, boş ver.
Yoksa o da mı kocasından boşanıyor?
Öf, hayır.
Miras davası falan mı?
Neyse ne. Benim derdimdi sanki.
Hem sesini duyarsam kötü olurum dedin, hem de aradın. Ne yapayım kızım? Laf anlamıyorsun ki.
Salih böyle olmaz. Rahmi'den kurtulduğuma sevinemiyorum. Senle burada hiçbir şeyin keyfini çıkaramıyorum. Aklım hep Murat'ta.
Sakın bana geri döneceğim falan deme.
Dönemem ki. Ama böyle olmaz. Murat'ı bırakamam. O benim her şeyim. Et tırnaktan ayrılır mı hiç? Ana kuzusu o da. Kim bilir nasıl özlüyordur beni. Mahzun kaldı. Bir an önce gidip almamız lazım. Öyle boynu bükük bırakamam ben onu orada. Vicdan azabından ölüyorum burada. Anlıyor musun beni? Salih sen dinlemiyor musun beni?
Tamam, bakarız bir çaresine.
O senin de çocuğun.
Tamam dedim ya. Bak hadi kalk, karnım acıktı, gidip bir şeyler atıştıralım.
Çıkacak halim yok. Odaya bir şeyler söyleyelim.
Bunalım yapma kızım ya, daral geldi ha. Hadi kalk bak, çıkalım dışarıya. Havan yerine gelsin. Elini yüzünü yıka şöyle bir. Ne oluyoruz ya?